Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatile gidiyoruz.
Evet, tatile gidiyoruz ve bugün.
Aslında bugün gitmiyoruz. Yarın gidiyoruz. Ama şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biz saat akşam şu an 7.30 falan. Biz 8-9 gibi çıkacağız. Hoppala kuzenlere. Oradan yarın sabah köründe kalkacağız ve şey neydi lan?
Yatacağız, kalkacağız. Tatile gideceğiz.
Vapura bineceğiz. Vapura, feribota bineceğiz. Feribota bindikten sonra da Balıkesir'deyiz arkadaşlar.
Evet.
Balıkesir'e gidiyoruz. Bakalım Balıkesir'in neresine gideceğiz? Bilen varsa yorumlara yazsın.
Çok heyecanlıyım.
Bakalım kim doğru bilecek, tahmin edecek.
Uykum var arkadaşlar.
Hazırlanıp şey yaptıktan sonra tekrardan devam edeceğiz. Tamam hadi şimdi kalk, üstünü başını ne yapıyorsan yap. Kalk artık. Pişmaniye kafanı da düzelt derim. <laughs> Evet arkadaşlar, üstümüzü başımızı giyindik. Şöyle bir çekelim baştan aşağı. Öf öf öf. Müthiş oldu. Şimdi kuzenlerimize gideceğiz. Ondan sonra uyuyacağız.
Evet, uyuyacağız.
O zaman hadi çıkalım artık. Geç oldu ya. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, çıktık gidiyoruz.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Neye heyecanlısın?
Ha? Tatile gitmeye.
Güzel.
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, şimdi indik. Bir daha bineceğiz. Ondan sonra kuzenlerdeyiz. Ne düşünüyorsun Derin? Ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Çok güzel bir şey düşünüyorum.
Evet.
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Hı.
Tatile gidip bıcı bıcı gibi yüzmek.
Siz buna bakmayın. Bu kafayı üşüttü.
Hayır. Sıcak hava nasıl üşütüm? Terledim.
Denizde boğulacaksın. Boğacağım yani seni. Haydi görüşürüz.
Herhalde oraya. Şey de oluyor mesela. Eminönü'nde yapıyorsun. Atıyorum Arıköy var. Arıköy var. İstedi varsa gidiyorsun. Zamanın varsa. Öyle değişik. Değişik.
Köprüdeyiz Derin.
Mesela ben de orada
Köprüdeyiz.
Denize bak, çok güzel gözüküyor. Şu an denize atlayasım var.
Toplantıları vardı. Bundan sonra o çocuk burada. Saat sözleşme yapmışlar. Önce bir deneme süresi,
Köprüyü göster.
ADK ile çalışıyor.
Geldik, geldik arkadaşlar. Lara bak bakayım. Of of of.
Lan ne yapıyorsun?
Evet, Lara duş almış hazırlanıyor yarın sabaha.
Ya.
İnanılmaz gözüküyorsun Derin.
Teşekkür ederim.
Birbirinize benziyorsunuz adeta. Şuna bak.
Kuzey. Ben niye sallıyorum?
Merhaba.
Arda abi abone. Abone. Abone olun. Ne oldu?
Alo, ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Saat olmuş 1:30. Uyuyun, erken kalkacağız sabah. Evet, uyuyoruz biz. Hepinize iyi geceler. İyi geceler. Hı.
Evet arkadaşlar, uyandık. Hala çok uykusuzuz. Ben
Uykum var. Gözlerime bakın. Kız Saat bu arada 5.
yarım saattir şu saati takmaya çalışıyorum.
Yok, saat 6.
Bu saatte kalkılır mı ya? Böyle iş mi olur ya?
Tatlı yürüsün.
Allah Allah.
Olur tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi arabaya binip Ayaz'ın yanına gidiyoruz. Ayaz'ı aldıktan sonra Balıkesir'e.
Evet. Evet.
Pardon, Tekirdağ.
Dur.
Ondan sonra Balıkesir.
Arkadaşlar şimdi size bunu tanıtacağım.
Oh my god, oh my god.
Derin senin gibi konuş yani. Allah kahretsin, bu nasıl bir oyuncu?
Ne dedi? Şişe mi geldi dedi? Ne?
Arkadaşlar bakın. Size üzücü bir şey söyleyeceğim. Böyle şeyim var ama yarısı kimde bilmiyorum.
Bebeğini kaybettim.
Bende de vardı o. Ben de yarısında kim olduğunu bilmiyordum. Elime verdiler ya. Allah'ım ya Rabbim. Gel gel. Ulan elime verdim bebeğim. Sabah körüne sabah saat 6 bebek veriyorsun ya.
İşte gidiyorum bir şey.
Üf.
Ben ne bileceğim?
<clears throat> Ne oluyor lan? Evet, sabahın 6'sı. Tam 6 şu an ha saat. Vallahi tam 6.
Kuş. Martılar bizden daha mutlu.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Oturmuşsun buraya. Ne yapıyorsun burada? Ne oluyor lan? Günaydın. Nasılsın? Ünlü oldun. Telefonumu yiyeceksin. Ne yapıyorsun? Yemek yiyoruz. Yemek. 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 Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ne kadar çok içiyorsun.
Doydunuz mu?
Doydum. Aa. Baba, baba.
Yemeğini ye, yemeğini, yemeğini ye artık ya.
Baba. Çekiyor mu?
Derin. Evet, feribota geldik ama Ayazlar yok.
Onlar diğer gemiye.
Anlık bir plan kararıyla yer değiştirdik. Onları bekliyoruz şimdi.
Bay bay.
Şu an feribottayız. Yarım saat sonra kalkacak.
Kapatma, birazcık konuşalım.
Evet, Ayaz geldi sonunda. Baya erken geldin.
Evet, çok erken geldim.
Baya erken geldin. Evet, şimdi feribot kalkıyor.
Kalkıyor. Arkadaşlar kalkıyor. Feribot kalkıyor.
Oğlum fotoğraf çekmiyorum lan, video çekiyorum. Ne bakıyorsunuz?
Selam.
Derin. Gidiyoruz.
Şuradan geldiyse şu bak orada bak, o iki tane bak.
Çok abarttım, şaka yapıyorum.
1 milyon
Abi ne yapıyorsunuz burada ya?
büyük yani. Aynen. Bu gemi
100 ton.
100 ton biraz fazla olabilir.
He?
Sen boş ver ya, biz konuşuyoruz.
Baş başa bırakayım yani.
58 ton.
Ne diyorsun? Nerede sen?
<laughs> Yok 58 olur.
Fazla. 1 ton o zaman.
Fazladır.
Beni kovuyorsanız ben gidiyorum.
Ne?
Kovuyorsanız beni gidiyorum.
Kovmuyorum ki, gel.
46.
Hemen küstüm size.
Ha, senin gibi.
46.
Ya gidiyorum ben. Evet tamam ya gidiyorum.
Ya gel ya ya gel.
Evet. Geldik, iniyoruz.
Ha. Hayır, havasız kalıyor ya. Hayvan herif.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle bir
Çok sıcak. Görüyor musun manzarada çekiyor musun?
Yoruldum ya vallahi ya. Evet, Ayaz konfeti patlatacakmış.
Çok sıcakladım.
Neden patlatıyor hiçbir fikrim yok.
Dur bekle, şu teknemizin yanına.
Lay lay lay.
Derin!
Arayı.
Derin!
Aba.
Derin gel.
Lan onu bıraksana.
Nerede patlatıyorsun? Patlat. Oo.
Oh, çok korkuyorum. Birisi kulaklarımı kapasın. Yok ya, sen kapat.
Haydi.
Olmuyor.
Yapamayanlar güç yok.
Patlamıyor.
Ver ben.
<laughs>
Hiç patlamıyor.
Ama nasıl? Abi sen ters çeviriyormuşsun.
Ha tamam.
Böyle.
Ama yine olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Hiç olmuyor.
Bozuk çıktı ya.
Denizi kirletmeyelim.
Şundan özür.
<laughs> Denize yapmayalım diye yaptık. Evet işte tekne. Ayaz senin teknen. Ayaz 2014. Aynen öyle. Neler düşünüyorsun?
Biraz üzgünüm, biraz mutluyum.
Neler düşünüyorsun?
Kalk.
Evet arkadaşlar.
Geldik.
Evimize.
Oturuyoruz, uzanacağız. Yorulduk ya. Dur lan. Arkadaşlar videonun kapanışını biraz geç yapmak zorunda kaldık. Hani o günün tekrarını hemen akşamında maalesef çekemedik. Çünkü işlerimiz falan çıktı, olmadı. Biraz kararmışız. Zenciye döndüğü derin özellikle. Bu bundan kaynaklanıyor. Yani bir tık geç şey yaptık, çektik.
Koluma bakın kapkara.
Şimdi videoyu kapanışı artık geldik. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Güzel bir vlog oldu. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kal Zenci.